Çevre dostu çalışmalarıyla hizmet vermeyi sürdüren Büyükşehir Belediyesi hem her yaştan vatandaşın bisiklet sürebilmesi hem de çevre dostu bisiklet sürüşünün desteklenmesi için bisiklet eğitimi vermeye devam ediyor.
on altı yirmi iki Eylül tarihleri arasında dünyanın her tarafında kutlanan Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında bisiklet eğitimlerimiz devam etmekte. Kursiyerlerimiz sekiz gün boyunca eğitim almakta. Bu eğitim sonucunda Antalya'da rahatça bisiklet sürebilmektedir. Çocukluk döneminde bisiklet sürmeyi, e, heves edinen ama, e, bazı sebeplerden dolayı bu imkanı elde edemeyen vatandaşlarımız Antalya Büyükşehir Belediye'mizin bu hizmetiyle bu hayalini gerçekleştirmenin mutluluğu içerisinde kurslarımızdan ayrılıyorlar. on yaşından yetmiş yaşına kadar olan vatandaşlarımız A B B spor hizmetleri nokta com internet adresinden müracaat ederek bu hizmetimizden ücretsiz bir şekilde faydalanabilmektedir. Müracaat eden vatandaşlarımızın hiçbir ekipman getirmeye gerek yok. Burada bisikletini, kaskını biz temin ediyoruz.
Sağlık hem de dua için sürmeyi öğrenmeyi düşünüyorum.
Bisiklet kullanmak e, alanı ve çevreyi gezmek için bir özgürlük bence. Ve sağlık açısından önemli.
Ben Muhittin Böcek'e de çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yaptığı için.
Beş yıldızlı bir hizmet, belediye başkanı, herkese teşekkür ederim.
Antalya için çalışıyoruz.